Bu sene yılbaşı Recep'in ilk gecesine denk geliyor. Recep'in başladığı bu gecede bir kere İhlas Suresi okuyanın Allahü Teala elli senelik günahını bağışlar. Bu gecede yirmi rekat namaz kılanın her rekatında bir Fatiha, bir İhlas okuyan kimsenin bir sene aile efradı, çoluk çocuğu da dahil olmak üzere kendisiyle beraber kaza belalardan korunacağı ve rızık bakımından da hiçbir sıkıntıya girmeyeceği kaynaklarda geçmektedir. Ancak aynı zamanda Allahü Teala'nın rahmetinin en geniş olduğu bu gecede bu bayrama teşvik olsun diye tavuklar, hindiler, meyveler, içkiler ve zinalarla katılan kimselerin de üzerlerine uğursuzluk geleceği de yine kaynaklarda belirtilmektedir. Bu kitaplarda geçen bilgidir değerli kardeşlerim. Allah rızası için ben emri bil maruf nehyi anil münker, bunu yapıyorum ve benim üstümden düşüyor. Her kim bu videoyu bir sevdiğine gönderirse onun üzerinden de düşer. Birbirimize haber verelim. Bilmeyen kardeşlerimizi uyaralım, uyandıralım. İhlas Suresini okuyarak kapatacağım. Allahü Teala'ya emanet ediyorum. Benimle birlikte bir kere oku ve yoruma aminle, mühürle ve bunu sevdiğine gönder.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.